Evet, kümelerin ikinci bölümüyle devam ediyoruz arkadaşlar. Kümelerde işlemler. Bunlardan birincisi kümelerin kesişiminden bahsedeceğiz. A ve B herhangi iki küme olmak üzere ortak elemanlarının oluşturduğu kümeye kesişim kümesi diyeceğiz. Ee, biz bunu nasıl göstereceğiz peki? Ters, ters U gibi düşünebilirsiniz bunu. A kesişim B olarak adlandıracağız. Yani ortak elemanlarının bulunduğu bölge. A kümesini ve B kümesini çizdiğimizde bakın A'nın içinde bulunuyor burası, hem de B'nin içinde bulunuyor. O zaman ortak olarak, olarak bulundukları elemanlar ortaya çizilecek, yazılacak. Yani biz de bunu böyle göstereceğiz. Yani demek istediğimiz şey şu. X diye bir eleman var. Hem A'nın elemanı hem de B'nin elemanı. Örneğimize baktığımızda A bir, iki, üç, dört, beş ve B üç, dört, beş, altı, yedi kümeleri için A kesişim B nedir? Ortak elemanları nelerdir? Gördüğümüz gibi üç, dört, beş olduğu için A kesişim B üç, dört ve beştir. Yeni bir örneğe baktığımda x'in beşten küçük olduğunu ve pozitif bir tam sayı olduğunu söylemiş. E, A kümesinin elemanları o zaman nelerdir? bir, iki, üç ve dörttür. B kümesinin elemanları nelerdir peki? Şöyle bir ifade görürseniz beş ile eksi beş arasında demektir. Eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört demektir. Yani bunu da direkt buraya yazayım. Uğraşmayalım. Şuraya yazmam gerekiyordu ama e, oraya yazdım artık. A ve B'nin kesişimleri o zaman doğal olarak nedir? bir, iki, üç, dörttür arkadaşlar. Cevabımız <clears throat> bir, iki, üç, dört olacak. Kesişimin özellikleriyle devam edersek, kesişim işleminin özellikleriyle devam edersek A ile A'nın kesişimi, yani kendisiyle kesişimi ne olacak doğal olarak? Kendisi olacak. Tek kuvvet özelliği vardır. A'nın B ile kesişimi B'nin A ile kesişimine değişim yani eşittir demiş. Bakın şimdi. A'nın B ile kesişimi burası. B'nin A ile kesişimi yine burası. O zaman herhangi bir sıkıntı yok. Değişme özelliği de vardır. A'nın A'nın şurayı silelim pardon. Şurayı sildiğimde A, B ve C elemanları verildiğinde ilk önce B ile C'nin kesişimi bakın burası. Sonra A ile buranın kesişimine, yani A'nı A kümesiyle buranın kesişimi sadece şu küme olacak. Renkliyle göstereyim. Şurası olacak. E o zaman burayı gösterdi. Bak şimdi yine aynı şekilde A ile B'nin kesişimine bakalım. Burası. E ortak oldukları yer neresi? C ile bunların ortak oldukları elemanlar şurası. Yani ikisi de aynı yeri gösteriyor aslında. İkisi de şu kümeye gösteriyor arkadaşlar. Yani birleşim, birleşme özelliği de vardır. Birleşim mi? Birleşme yazmam gerekiyordu sanırım. Birleşme özelliği vardır burada da. Evet, A'nın boş küme ile ve boş kümenin A ile kesişimi olmayacağına göre boş küme olarak adlandırıyoruz. A, küm, A ile B'nin kesişimi.
Bakalım yeniden çizelim. A ile B'nin kesişimi hem A'nın elemanıdır hem B'nin elemanıdır. Yani doğaldır. Ee, hem A'nın alt kümesidir, elemanıdır demişim. Elemanıdır tamam ama e, bu küme e, A kümesinin alt kümesidir. Bu küme yine kesişim kümesi, B'nin de alt kümesi olarak biz bunu adlandırmış olacağız. A B'nin alt kümesi ise bakın A kümesi B kümesinin alt kümesi ise kesişimleri neresidir? A'dır. Tamam. A peki B'den ayrıysa, A B'den ayrıysa o zaman kesişimleri doğal olarak boş, yani olmayan bir yere ne diyebilirsin ki? Boş küme olarak göstereceğiz biz de onu. A B'nin alt kümesi B de A, C'nin alt kümesi olmak üzere. Bakın şimdi A B'nin alt kümesi, B de C'nin alt kümesi. Bak şimdi buraya kadar olan kısmı bir yapalım. A ile C'nin, A ile B'nin kesişimi. Bak şimdi A'nın eleman sayısı beş, B'nin eleman sayısı yedi, B kümesinin eleman sayısı. A ile B'nin kesişimi nedir? Doğal olarak A'dır. E, S A nedir? S A dediğin şey beştir. Bu tamam. E, devam edelim. B kümesi de C kümesinin alt kümesi olduğuna göre yine B ile C'nin kesişimi nedir? B'dir. E, B'nin eleman sayısı nedir? yedidir. yedi ile beşi topladığında ne olacak doğal olarak? on iki tane elemanım olmuş olacak. Evet, kümelerin birleşimiyle devam ediyoruz. A ve B herhangi iki küme olmak üzere A ve B kümelerinin bütün elemanlarının oluşturduğu kümeye A ile B'nin birleşimi denir. A kümesi ile B kümesinin birleşimi denir ve birleşim sembolü U ile göstereceğiz. U demek birleşim demek, ters U kesişim demek. E, okunuşu da A birleşim B demek. Yani A'nın bütün elemanlarını alıyorsun. B'nin de bütün elemanlarını alıyorsun ama burayı tek seferde alıyorsun. Bir, ke- bir kere alıyorsun yani. Ona dikkat edersen herhangi bir sıkıntı olmayacak. Şöyle de gösterebilirim. İleride de anlatacağım ben bunu ama S A artı S B, yani bu ikisinin elemanlarının toplamı. Şunu iki kere yazıyorum bak. Şimdi S A dediğim yerde şurayı yazmış oldum. bir. Ee, tekrar alalım. Bak şimdi. A dediğim yerde şurayı yazmış oldum. Bak burası da var içinde. Tamam. B dediğim yerde yine yazmış oldum. O zaman iki kere yazdığım için çıkarıyorum kesişimini. Burayı kesişimi bir defa almamız şarttır. Bu nereye eşittir? Ee, A ve B, A B'nin birleşiminin eleman sayısına eşittir. Burası da böyleydi. Örneğime geçtiğimde kümeler için A birleşim B neresidir demiş. Ben şimdi A'da olmayanları da B'de olmayanları da ikisinde de olanların hepsini birlikte alacağız. Ee, şöyle A birleşim B kümesi bir, iki, üç, dört, beş elemanları var. üç, dört, beş, altı, yedi elemanları var. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar üç, dört, beş yazmıyoruz. İki kere yazmıyoruz çünkü kesiştikleri yerler üç, dört, beş olduğu için orayı bir kere yazıyoruz. Ee, ya buna göre de bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi birleşimi oluşturacak birleşim kümesini. A birleşim B kümesi nedir demişiz. Baktığımda buraya x beşten küçüktür. Yine aynı mantık bir, iki, üç, dört demişiz. B'ye geldim. Eksi dört, eksi üç nokta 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 dörde kadar yazdığında e şöyle yapalım. Heh, dörde kadar yazdığında Ya da yazayım. Üşenmeyeyim. Üşendim birazcık. Üşenmeyeyim. üç, dört yazdığımda bakın arkadaşlar. A'da olmayanlar şurası. İkisinde de olanlar bir, iki, üç, dört. E, o zaman ne yapacağız? Hepsini bir kere yazacağız ama dikkat edelim. Hepsini bir kere yazacağız. Kesişimlerini yazmaya gerek yok. Bakın e, burada da yine özelliklere bahsedeceğiz birazdan ama A B'nin alt kümesi ise birleşim B'dir diyebiliriz. Evet, geçiyorum burayı da. Bunu da anlamışızdır umarım. Birleşimin özellikleri. Birleşimin özelliklerinde yine tek kuvvet özelliği var. A ile A'nın birleşimi nedir? Yine A'nın elemanlarından oluşacağı için A'dır. A birleşim B dediğimde B birleşim A'ya bakalım bir de. Bak şimdi. A birleşim B dediğimde yine hepsini aldım. Bütün elemanları aldım. B birleşim A dediğimde yine bütün elemanları aldım. Herhangi bir sıkıntı yok. Şurası yine birleşim, birleşim, birleşme özelliği olacak. Oraya dikkat edelim. Ee, A birleşim B birleşim C demişiz. Bakın şimdi. A ile B'nin birleşimi neresidir? Tamamıdır. C ile katarsan yani üçünün de bak şimdi üçünün de buradaki elemanların hepsini bir, bir kere aldığında, birer kere aldığında oluşan kümedir. Ee, yine aynı şekilde A ile B'nin birleşimi, C'den bahsetmiştim. B ile C'nin birleşimini aldın. Bak şuraya aldın. Buradaki elemanları birer kere aldın. A ile kattığında yine buraya birer kere kattığında yine aynı kümeyi elde edeceksin. Bize de ne diyecek orada? A birleşim, B birleşim, C kümesini oluşturduğunu söyleyecek. Şuraya yine tekrardan dikkat edin arkadaşlar. Ee, A birleşim boş küme. A ile boş kümenin birleşimi nedir? A'dır. Bu kadar. Boş küme ile A'nın birleşimi nedir? Yine A'dır. Yani ikisinde de olmayanları birleştirdiğime göre boş kümede hiç eleman yok. Ama A'daki elemanları da katıyorsun bunun içine. Bitiyor. Ya da şöyle de düşünebilirsin. Boş küme A'nın bir alt kümesidir. Yani bütün boş kümeler e, herhangi bir kümenin alt kümesi olduğunu biliyorduk bir önceki bölümden. E, o yüzden direkt A olarak da yazabiliyoruz. A, A birleşim B'nin alt kümesidir demişiz. Bakalım. A kümesi burası. B birleşim A kümesi neresi? Burası. E o zaman A bunun alt kümesidir. Doğru. B de aynı şekilde buranın alt kümesidir. O da e, açıklanmış oldu. A B'nin alt kümesi ise bak şimdi A B'nin alt kümesi ise <clears throat> A B'nin alt kümesi ise A birleşim B neresidir? Burasıdır. Yani B'dir. E, peki A ve B e, A ve B boş küme ise A birleşim B boş küme ise e, ikisi de boş kümedir arkadaşlar. Dikkat edelim. Tam düşünemedim. A ile B'yi aldığınızda boş küme ise A da boş kümedir. B de boş kümedir.
Örneklerle devam edecek olursak A B'nin alt kümesiymiş. Tamam. Buna göre bu örneği çözeceğiz. Şimdi A e, birleşimi A nedir? A birleşimi A kendisidir doğal olarak. A çıkacak. Birleşimi aldım geldim yazdım ortaya. A ile boş kümenin birleşimi nedir? A ile boş kümenin birleşimi A'yı verecek doğal olarak. E, B ile e, A'nın birleşimi nedir? Buna da dikkat edelim bir de. B ile A'nın birleşimi. Bak şimdi A B'nin alt kümesi ise A kümesi, B kümesinin alt kümesi ise daha güzel çizelim. E, o zaman doğal olarak birleşimleri burası olacak. O zaman yani bu kısım B'ymiş. Peki şöyle yapsak, şu adamları bir ikiliye alsam. A birleşimi A nedir? A birleşimi A A'dır. Yine A birleşim B neyi verecek bana? Denklik yaptım, eşitlik olacak. A birleşim B doğal olarak yine B'yi vermiş olacak. Cevabım B olacak. En sade hali B imiş. A B'nin alt kümesi, B de C'nin alt kümesi ise bakalım. Ee, B kümesinin eleman sayısı beş, C kümesinin eleman sayısı on ikidir. A ile B'nin birleşimi nereyi verir sizce? B'yi verir. O zaman B'nin eleman sayısı lazım sana. S B de neydi? beşti. Tamam, bu bitti. Şimdi C'nin elemanı yani e, B ile A, B ile C'nin birleşimine baktığımda da tamam olacak. Yani C olacak. O zaman C, C, C ile B'nin birleşimi neyi verecek bana? C'yi verecek. E, bunun eleman sayısı neydi? on iki idi. on iki ile beş topladığımda on yedi olarak ben bunu bulacağım. Kesişim ve birleşimin ikisinin bir özelliklerinden bahsedelim bir de. E, A kesişim bak. Kesişim birleşim üzerine dağılabiliyor. Aynı şekilde birleşim de kesişimin üzerine dağılabiliyor. Burada kesişim birleşimin üzerine dağılmış. Yani e, A kesişim B birleşim A kesişim C olmuş. Tamam mı? E, aynı şekilde A birleşim B kesişim A birleşim C. Yani dağılma özelliğim de mevcut var. E, A ve B ayrı kümelerse ayrı kümelerse bunlar. A ve B kümeleri bunlar. E, toplamları A ve B'nin birleşimini verecek. Çünkü hiçbir elemana benzemiyor ve benzer noktası yok zaten ayrı kümeler. E, A ve B ayrı kümeler değilse, bak şimdi A ve B ayrı kümeler değilse e, bu şekilde yazılacak demektir. Birleşimi neydi? En başta anlattığım olay e, burasının hepsinin elemanlarının birer kez alınmasıydı. Biz burayı iki kez aldığımız için A'yı ve B'nin elemanlarını toplarken bu elemanları bir kez çıkarmış olacağız. Ee, yine aynı şekilde A, B ve C kümelerinin e, birleşimini bulmak istiyorsak, bir eleman sayısını bulmak istiyorsak A'yı aldın, B'yi de aldın bak. Şu kısmı zaten iki kere aldın yani. A'yı alırken şurayı almıştın. B'yi alırken burayı aldın net. Yani bir kere çıkarmam lazım. B ile C'yi bak bir de B'yi C'yi ekleyelim buraya.
C'yi de eklediğimde bak hepsi birbiriyle karıştı. Yani şunu görmen lazım. Şu kısmı iki kere aldım. Bir kere çıkardım. Bu kısmı, bu kısmı iki kere aldım. Pardon, şu kısmı iki kere aldım, bir kere çıkardım. Yine B kesişim C, şu kısmı iki kere aldım, bir kere daha çıkardım. Ondan sonra A kesişim B kesişim C'yi de ekliyorsun tekrardan. Dikkat et bak şimdi. A kümesini aldın. Tamam. Bu tamam. Yani burada alırken burayı, burayı ve kesişimini alıyorsun. Yani üçünü de aldım bak şimdi. Sonra B'yi alırken yine kesişimi alıyorsun. Burayı alıyorsun bak. Anladığın üzere bir tanesini çıkarmak zorundayız biz burada. Yani fazlalıkları atmak zorundasın. Bunu iyice bir incele. Ben yine anlatmaya çalışayım birazcık da. C'de de yine aynı şekilde burayı aldın. Burayı, burayı ve aldın. E, A kesişim <clears throat> C'yi çıkardık. B kesişim C'yi de çıkardık. Neden? Çünkü e, B, B ile B'yi alırken de burayı almıştın zaten. Anladın mı şimdi? B'yi alırken de burayı almıştın. A'yı alırken burayı, pardon bir dakika. E, şurayı ve burayı almıştın zaten. O yüzden çıkarıyoruz. Ama şunu dikkat et. Şimdi burayı, burayı, e, burayı pardon bir de şunu şuradaki A'yı ve B'yi yanlış yazmışım. Ya yazmamışım daha doğrusu. Oraları da eklersem şöyle olacak. Renkleri takip edecek olursan e, olay şöyle. A kesişim B'yi çıkardın. B kesişim C'yi çıkardın. C, A kesişim C'yi de çıkardın. Yani şurayı fazla çıkarmış oldun. üç sefer çıkardın. Onun sonradan da bir kere eklemek zorundasın. Bunu da söylemek istedim. Örneğimle devam edeyim. Ee, A'nın eleman sayısı altıdır. B'nin e, eleman sayısı da ondur demişim. Kesişimleri de üçmüş. Kesişimleri üçmüş. Buraya böyle yazalım hemen. E, A'nın eleman sayısı altı ise buraya düşen <clears throat> üçtür. B'nin eleman sayısı on ise buraya düşen yedidir. Bak şimdi güzelce baktığımda e, A'nın toplam eleman sayısı altı ve B ile eklersem ne olacak? Şöyle üç, altı, on üç. Şimdi sözel olarak yani sembolik olarak bahsedecek olursam şunu demek istiyorum. S A artı S B <clears throat> eksi S B, B kesişim A diyeceğiz. Yani A ile B'yi topladım bak şimdi. üç ile üçü topladığında senin A'nın altı elemanlı olduğu belli. B'yi de yazdığında on elemanlı olduğu belli. Kesişimini iki kere yaptığım için ben bunu çıkarmak zorundayım. Onu söylüyoruz yani burada. on altıdan üç çıktığında da on üç bulduk. Biz ne bulmuştuk demin? üç, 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 üç artı üç artı yediyi topladığında da on üç bulmuştun zaten. Ona dikkat ettiğinde herhangi bir sıkıntı olmayacaktır. Karşılaşmayacaksın. <clears throat> A B'nin alt kümesi ise. Şimdi A B'nin alt kümesi. Bir dakika bir bakalım soruya. En sade halini sormuş. A kesişim boş küme. A ile boş, boş kümenin kesişimi boş kümedir. Herhangi bir yerde kesişmezler. Ee, A kesişim B. A bunun alt kümesi. Dikkat edelim. A bunun alt kümesi. <clears throat> Kesiştikleri tek nokta A. O zaman burası A. A ile birleşimin e, A ile boş kümenin birleşimi neydi? A'ydı. Cevabım A olacak en sade halim. <coughs> Hafiften ses gitmeye başladı. Evet. E, dört ile eksi dört arasındaymış x eksi bir sayısı. X ne ile neyin arasında o zaman? beş ile eksi üç arasında. Yani A kümesini yazacak olursak şöyle yapalım. Direkt eşittir koyalım. Eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört şeklinde imiş. Aynı şekilde şuraya bakacak olursak x eksi üç küçük eşittir yedi. Küçük eşittir eksi yedi. Baktığımızda burası nedir? on. Burası nedir? dört. Yani e, eksi dörtten başlayarak eksi dört, eksi üç, e, güzel yazalım, güzel yazalım, güzel yazalım. Eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on varmış bu kümenin elemanları olarak. Şimdi baktığımda istersen bir de bunların şeklini çizelim. Biraz daha büyük yapalım. Bak şimdi. Ee, kesiştikleri yere bakalım. İlk önce kesiştikleri, kesiştikleri elemanları çizelim ki sonrasını karışmasın. sıfır, bir, iki, üç, dört burada var. sıfır, bir, iki, üç, dört burada var. Hatta eksi bir ve eksi iki de var. Ee, o zaman eksi iki, eksi bir, e, sıfır, bir, iki, üç ve dördü ben buraya aldığımda kaç tane eleman kesişmiş oldu? Doğal olarak A B'nin alt kümesi mi? A B'nin alt kümesi. O zaman doğal olarak kesiştikleri yer çok bellidir. A'dır. A'nın buraya herhangi bir eleman yazmayacağım. B'nin elemanları neler kaldı? Eksi dört, eksi dört, eksi üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Yani baktığımızda soruya dönelim şimdi. A ile B'nin birleşimi. A ile B'nin birleşimi B. Çünkü A B'nin alt kümesi. Dikkat et. A B'nin alt kümesi olarak bulduk. O zaman sonuç B gelecek burası. S B'nin eleman sayısı, yani B'nin eleman sayısı lazım. A ile B'nin kesişimi neresi? A bunun alt kümesi ise A diyecek doğal olarak. Burası da A yazacağız. E, B'nin eleman sayısına baktığımda üç, altı, dokuz, on iki, on beş. Yanlış yapmadım. üç, altı, dokuz, on iki, on beş. on beş tane B'nin elemanı var. A'nın kaç tane? üç, altı, yedi. Bakıyorum bir de buraya yanlış olmasın. üç, altı, yedi tane elemanı var. Topladığımda yirmi iki olarak toplam işleminin sonucunu bulmuş olacağım. A ve B herhangi iki küme, e, küme olmak üzere A'nın eleman sayısı beş, B'nin eleman sayısı sekizdir. E, A ve B'nin birleşimin, birleşiminin e, en az kaç olduğunu sormuş bana. Şimdi şeye bakacağım, yani konunun e, ne kadar ilerlediğine ilerlemediğine bir bakacağım. Şurayı hemen geri alalım. Evet.
Tamam, son kısımlardayız yani. Ee, dikkat edelim ona göre. Ee, A ile B'nin kesişimini, şey birleşiminin en az olması isteniyor. Birleşiminin en az olması isteniyorsa kesişimin en fazla olması lazım. Dikkat et. Birleşimin en az olması için kesişimin en fazla olması lazım. Yani burasının eleman sayısı beş olacak ki buraya üç düşsün. Toplamları nedir o zaman? A kesişim B sekizdir. Yani tam, tam, bütün elemanları aldığında sekiz tane elemanı olacakmış bu adamın. A ile B'nin birleşiminin en çok olması isteniyorsa kesişimleri boş küme olacak. Burada sıfır elemanı olacak. Burada beş tane eleman, burada sekiz tane. O zaman toplarsam ne olacak? on üç tane elemanı olacak birleşimi. Kesişimlerin en az olması isteniyorsa, kesişimlerin en az olması isteniyorsa burası sıfır olur direkt. Yani hiç kes, kes, kesişmesin bu adamlar, elemanı olmasın. E, en çok kesişimi isteniyorsa e, ne kadar eleman varsa benzeyen buraya koymak zorundayız. Yani e, bir birinin biri diğerinin alt kümesi olmak zorunda. Şöyle de düşünebilirsin aslında. A, A B'nin alt kümesi olabilir. Ya da olmasa bile kesişimlerini aldığında, o biraz yanlış bir düşünce belki. E, kesişimlerini aldığında en çok buraya ne kadar eleman koyabiliyorsak odur. Bu da bu şekildedir. Kesişimleri yine burada da beş olarak bulmuş olacağız. Evet, son örneğimle devam ediyorum. Buranın son örneği, ikinci bölüm bitiriyoruz yavaştan. Matematik ve makine mühendisliği bölümlerinin en az birini okuyanların oluşturduğu bir öğrenci grubunda matematik bölümü okuyanların sayısı, makine bölümü, makine mühendisliği bölümü okuyanların sayısı on üçtür. Matematik okuyanların sayısı da M yazalım ya da M bir yapalım bunu. Bunu da M iki yapalım. İkisi de M harfiyle başlıyor çünkü. on bir tane matematik okuyan var. on üç tane mühendislik okuyan var. Makine mühendisliği okuyan var. Her iki bölümü okuyan da iki kişi var. Şimdi ben niye başlamadım yazmaya? Çünkü kesişimlerinden başlayacağım. iki. Matematik okuyan o zaman sadece matematik, matematik okuyan dokuz kişi. Sadece mühendislik okuyan o zaman on bir kişi. Toplamda kaç öğrenci vardır? dokuz artı iki artı on birden yirmi iki tane öğrencim varmış. Bu bölümde bu bölümü de bitirmiş olduk arkadaşlar. Kümelerin üçüncü bölümünde daha aktif işlemler yapacağız. Farklı şeyler anlatmaya çalışacağım. Yani konunun iyice içine gireceğiz. Dördüncü kısımda da problemlerim var. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Hemen çayımı alıp geleyim. Devam edeyim. Görüşürüz.